Timur'un karısı ve Timur'un eski nişanlısı arkadaş oluyor. Zara İfra'yı Kinza'nın evine getirir ve herkesin önünde Kinza'nın gerçek yüzünü ortaya çıkarır. Timur Falak ile birlikte evden ayrılır. Zara evinde bu anı düşünür. Bu sırada Falak ise Timur'la yaptığı şu konuşmayı düşünür, Timur kendisine merak etmeyin yurt dışına gitmiyorum der. Falak ona, ama söyle bana endişeleniyorum der. Timur ona, sen bekle ben gelip sana anlatacağım diye söyler ve aralarında geçen bu konuşmayı hatırlar. Falak Timur'un nerede olduğunu merak eder ve sonra, Zara'yı aramaya karar verir ve telefonla Zara'yı arar. Zara Falak'tan gelen çağrıya cevap verir. Falak kendisini Zara'ya tanıtır ve kendisinin Falak olduğunu söyler. Zara ona, iyi ki beni aradın, Timur'u defalarca aradım ama telefonu kapalıydı ya da belki de aramalarıma cevap vermek istemedi ve siz bana söyleyin, neredesiniz, her şey yolunda mı diye söyler. Falak ona, bu kadar şeyden sonra her şey nasıl güzel olabilir ki diye söyler. Zara ona, evet biliyorum, bu sorun Timur'un başına dağ gibi çökmüş olmalı. Bütün bunlar onun için beklenmedik şeylerdi, yengesi Kinza'nın böyle olacağını hiç düşünmemişti diye söyler ve sonra Falak'a, neyse söyle bakalım biriyle iletişime geçti mi, kardeşi Sühel ya da yengesi Kinza ile diye sorar. Falak ona, hayır kimseyle konuşmadık ve Timur gerçekten çok üzgün, onların adını bile duymak istemiyor, ne kadar çok onları düşünürsem o kadar canım yanıyor diyor diye söyler. Zara ona, evet haklıdır, bu kaza değil, hiç de küçük bir kaza değildi. Unutulabilecek bir şey değil ve yaralar bu kadar çabuk iyileşmez diye söyler ve sonra Falak'a, Timur'un nerede olduğunu sorar. Falak ona, bilmiyorum gitmeden önce bana söylemedi, dışarı çıkıyorum yakında döneceğim dedi. Timur gerçekten çok endişeli, onunla herhangi bir şey hakkında konuştuğumda düşüncelere dalmış oluyor, sorulara bile cevap vermiyor, konuşurken unutuyor ve sonuçta, evden ayrıldığımızda kötü bir durumdaydık diye söyler. Zara ona, ne oldu diye sorar. Falak ona, hiçbir şey daha sonra anlatırım, benimle iletişim halinde kalın diye söyler. Zara ona, endişelenme der. Falak Zara ile yaptığı telefon konuşmasını sonlandırır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.